Fehel aseytum in tevelleytum, demek iş başına gelecek olursanız en tufsidu fil ardı, yeryüzünde bozgunculuk yapacaksınız. Ve tukatti'u erhamakum, ve rahimleri, akrabalık bağlarını koparacaksınız, öyle mi? Ulaikellezine la'inehumullahu fe asammahum ve a'ma absarahum. Onlar Allah'ın lanetleyip sağır yaptığı ve gözlerini kör ettiği kimselerdir. Efela yetedebberûnel Kur'an. Kur'an'ın manasını düşünmüyorlar mı? Em ala kulubin akfaluha, yoksa kalplerinin üzerinde kilitleri mi var ki hiçbir hakikat gönüllerine girmiyor? İnnellezîne erteddu ala edbarihim min ba'di ma tebeyyene lehumul huda. Kendilerine doğru yol belli olduktan sonra arkalarına, yine eski küfürlerine dönenlere eşşeytanu sevvele lehum, şeytan hatalarını süslemiş ve günah işlemelerini kolaylaştırmıştır. Ve emla lehum, ve onları uzun emellere, umutlara düşürmüştür. Zalike bi ennehum kalu lillezine karihu ma nezzelallahu. Bu böyledir. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğinden hoşlanmayanlara dediler ki senuti'ukum fi ba'zil emri, bazı hususlarda size itaat edeceğiz. Vallahu ya'lemu israrahum. Oysa Allah onların gizlediklerini biliyor.